Evet, merhaba. Ses deneme şimdi değerli arkadaşlar. En son New Bark Town'daydık. Master Ball'u çekmiştik elimize. Ama e, hikayemiz devam ediyordu. Şimdi burada değerli arkadaşlar Ecruteak şehrine gidip buradan tapınağa, bu yanık şeye gitmemiz lazım. Artık Ho-Oh ile savaşacağız arkadaşlar bu aşamada. Bayağı zorlu, kazık, aşırı zor, değişik bir şey arkadaşlar Ho-Oh savaşı. Ama biz o savaşı çok kolaylaştıracağız. Şimdi şurada bir kimonocu kızlar vardı. Onların bir şu görevi bir yapalım. Bir şeyler veriyorlar mıydı ya? Kimono Girl'leri yenmiş bu. Peki. Şov yapıyor bize. Kimono Girl'lerle kapışacağız mı? Ecruteak şehrine gidiyoruz mu? Ne? North. Poke Center'ın North'u. Claire Bell'i alacağız. Peki peki peki. Peki. Hadi gidelim bakalım. Kimono Girl'lerle biz de kapışalım. Otomatik yardırıyor şu anda. Sıralı bir şekilde kapışacağız bunlarla. Bunlar bizi test edecekmiş güya. Neyse hadi gel de kapışalım bakalım. Kimono Girl'lerle kapışacağız. Yapacak bir şeyimiz yok. Pokemon'larımız kasılı mı bu arada? Oo, bu çakılmış zaten ya. Tüh. Bu da çakılı. Ulan Gengar'ı kassaydık bilirdim. Bilseydim Gengar'ı kasardım ya. Peki bir, madem bilmiyorduk o zaman bir bareli çekelim abi burada. Bir bareli teklesin bu, sonra Gengar'ı çekeyim. Uzun hikaye işler ya. Tamam. Şimdi Gengar'ı çekiyorum arkadaşlar. Şu biraz level kastım bebe çünkü şeyi az ya. Sıkıntı. Abi Ho-Oh savaşı normalde çok zor. Aşırı zor. Yani sizin çok zorlanabileceğiniz bir savaş arkadaşlar ama onu da size aşırı kolay hale getireceğim. Tamam mı? Bakın. Şu an ben bu Gengar'ımı sırf level alsın diye kasıyorum. Tamam mı? Gengar'ı yine hiç kullanmayacağım. Sadece şu iki bebe artı e, şeylerle çok güzel iş göreceğim arkadaşlar. Ulan uf, Gengar'a gavur gibi vurdu ha. Var ya az değilsin ya.
Kimono Girl Zuki. Abi sıralı kapışıyor bunlar da ya. Keşke birinci sıraya şeyi koysaydık ya. Yapacak bir şey yok. Bunları sıradan yeneceğiz o zaman. Neyse hiç vakit kaybetmeden Espeon çekti. Espeon'a direkt Crunch basacağım arkadaşlar. Süper efektif Gyarados'un saldırısı. Hiç zaman kaybetmeden patır patır indireceğiz o zaman. Madem böyle istiyorlar. Bu arada Gyarados partide ilk sırada çekmenin çok güzel şey etkisi var. Intimidate ediyor arkadaşlar ilk Pokemon'u. Oo, bak şuna sen, Power Gem salladı. Gem şeyi varmış. Güçlüsünüz ha. Oğlum gelin lan, kralınız gelsin. Ulan bunu var ya şununla da teklerdik ya. Oo, çok güzel para veriyorlar lan bebeler. Gelin oğlum, hepiniz gelin. Bütün Eevee'leri çekiyor bunlar yalnız. Bakalım şimdi hangi Eevee gelecek? Vaporeon mu çekecek acaba? Hep Eevee'nin şeyinden, line'ından gidiyor bunlar ha. Kimono Girl Mickey. Flareon çekti. Çok güzel. Waterfall'da tekleyeceğiz biz bunu. Ateş Pokes'una karşı zaten müthiş etkili arkadaşlar. Paşo Berry'sine rağmen pert oldu. Obedience levelimiz şişti ya yalnız. Oyunu yaklaşık yüz saatte komple bitirmek mümkün arkadaşlar. Tamam, daha kısa sürede de olabilir. Ben anlatarak gidiyorum çoğu yerde. O değil de Jolteon bizim Poke'ye ters ya. Peki bak, böyle yerlerde yapay zekayı fakeleyebilirsiniz. Yapay zeka olabilecek en yüksek damage'i vuracak. Bu şu anda elektrik saldırısını yüzde yüz atacak hemen hemen, tamam mı? Çünkü dört x vuruyor benim şeye, Gyarados'a. Ground tip Poke'yi çektim, bitti gitti, bu kadar. Gördünüz mü? Ground tipe elektrik işlemiyor arkadaşlar. Niye? Topraklama yapıyor. Evet, bütün Kimono Girl'leri temizledik sanırım. Oo, şişti bütün pokeler ya. Resmen var pokeler şeye döndü. Paraya da doyduk, experience'a da doyduk. Evet, son Kimono Girl'le dalıyoruz arkadaşlar. O bize ne çekecek? Leaf, Leafeon mu? Vaporeon çekti. Kötü. Bizim için kötü. Vaporeon hem tank hem de Water Absorb ability'sine sahip olabilir arkadaşlar. O zaman Crunch atacağız ya. Yapacak bir şey yok. Ya da Outrage atalım ya. Bir değişiklik olsun. Hep aynı şeyleri atıp duruyoruz.
Hidden Power atıyor. Elektrikse pertiz. Herhalde elektrik. Evet. Neredeyse pert olur. Burnt Tower. Şimdi Belching Trail. Bunlar ne abi? Bunlar tıraş işler ya. Tamam. Gyarados'umuz da şişti arkadaşlar. Clear Bell neydi ya? K itemler. Ha. Bell Tower'da Pokemon var diyor. Devasa Pokemon. Şimdi değerli arkadaşlar. Hikayenin bu aşamasında aşırı çok önemli ama çok basit bir şekilde Ho-oh'u yenmenizi kolaylaştıracak çok basit bir yöntem göstereceğim. Değerli arkadaşlar, Ho-oh'un savaşında bazı özellikler var. Tamam mı? Bakın, benim Ho-oh'un savaşı için Golduck Pokemon'larına ihtiyacım var. Ee, Obedience levelim kaç? kırk sekiz. Öyle bir Golduck arıyorum ki ben kırk sekize kadar olsun. Tamam mı? Ee, Hydro Pump bilsin istiyorum. Hydro Pump bilsin istiyorum. Ayrıca Cloud nine ability'sine sahip olsun diyorum. Ve bu fiyata bakın bana Golduck'ları sırala diyorum. Bir tane varmış lan, ucuz. Alalım, bir tane de olsa alalım arkadaşlar. Peki şu şeyi siliyorum. Cloud nine ability'si önemli. Hydro Pump bilmesin istiyorum. Cloud nine ability'si bilen. Bak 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 bak. Golduck'lara bak sen. Aslanım benim ya. Bir sürü Golduck var abi burada, tamam mı? Şimdi buradan eli yüzü düzgün Golduck'lara bakalım. Ucuz olsun istiyorum bu arada. Bak. Ha, şunu alalım. Bir de şunu alalım. Bakın gördünüz mü? on kağıt para harcadım harcamadım. Önemli değil. Bu savaşta benim işimi ne kadar kolaylaştıracak onu göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi burada şeye giriyorum. Bu normalde Ho-Oh savaşı ananızı ağlatır yani. Çok zor, sıkıntılı bir savaş. Ee, ama Cloud nine ability'li Golduck'larla, hele bir de Hydro Pump biliyorsa yeme de yanında yat. Ama neyse, burada bizim şey bilmiyor maalesef. Şimdi burada bir bareli alıyorum. Bak bu Golduck çok güzel. Hydro Pump biliyor. Bunu da alıyorum. Bu Golduck partide bu sırada olacak. Bu da burada olacak. Tamam mı? Bunları böyle alıyorum. Hazard setup işi tutmaz arkadaşlar burada. Bu arada Poké'leri de fulllemeyi unuttuk. Şimdi burada yakıcı etki gösteriyor şey. E, savaşta. Şimdi biz burada Bell Tower'a gidiyoruz arkadaşlar. Şurada yanık Tower. Burası mıydı? Yok lan, Burnt Tower değil ya. Bell Tower'a gideceğiz arkadaşlar biz. Bell Tower'a da şuradan gizli geçitle gidiliyordu sanırım.
Evet, Ecruteak badge'imiz de var. Please do go diyor. Yallah gidiyoruz biz abi burada. Bu arada şurada Golduck bu sırada olacak arkadaşlar. Burada da bu sırada olacak. Tamam mı? Böyle iş görsün böyle. Çok acayip bir şey yapacağız arkadaşlar orada. Şimdi buradan Burnt Tower'a gireceğiz. Burası bizi biraz fitil edebilir. Burada bir sürü labirent gibi yol vardı ya. Ne diyor dedem? Burada bir de bir sürü Pokemon Encounter var. Bol bol repel basmamız gerekebilir. Ne çıkıyordu karşımıza bilmiyorum. Bir görün istiyorum. Encounter olursak. Burada minik bulmacalar, bilmem neler, bir sürü şeyler var arkadaşlar. Toplayalım burayı da. Burası neresi? Bell Tower'dayız biz. Burnt Tower'da değil. Belching Trail'da değil. Ne varmış? Hiçbir tane önemli bir şey yok arkadaşlar. Geçin. Bir tek en sonda Ho-Oh bize Sacred Ash verecek. Tamam mı? Sacred Ash verecek. Ondan iş göreceğiz. Yolu tamamlıyorum. Üst kata çıkıyorum. Böyle olmalı sanırım. Şunlara aldanmıyorum hiç. Vallahi neyse ne artık. Hiç topları toplamaya da uğraşmayacağım. Hep çer çöp saçma sapan şeyler var. Ben şu an Ho-Oh'la savaşmaya gidiyorum arkadaşlar. Şuradan mıydı? Sanırım buradan da herhalde. Burada da hiç aldanmıyorum şu topa. Üst kata gidiyorum direkt. Tamam mı? Sonra buradan, ha burada hazır top varmış. Max Potion. İyi. Üst kata gitmeye devam ediyorum arkadaşlar. Encounter olduk. Ah, tamam, burada dandik Pokemon'lar var. Varsa bir de şey vardır. Gastly falan vardır arkadaşlar. Bunlarla hiç vakit kaybetmeyelim biz en iyisi. Ne yapalım? Repel açmaya başlayalım. Açtık repeli. Şurada da top varmış ya. Şunu da alalım abi. Böyle gözümüzün önünde olup da almadığımız zaman da üzülüyorum. Oyunları çok cimri oynarım ben arkadaşlar. Cimri oynayacaksınız ki cebinizde para kalsın. Para biriksin. Bazı arkadaşlar para biriktiremiyormuş bu oyunda. Ben anlamıyorum. Niye biriktiremiyorsunuz? Abi sağa sola revive basarsan birikmez tabii. Burası nereye götürüyor? Burada bir yere götürdü lan bizi. İyi bir yere mi götürdü? Şöyle gidelim. Aha üst kata git götürdük lan. Aha bir şey var burada. Ah. Max Elixir çektik bir tane buradan. Çok iyi.
Hmm, bütün repelleri yiyeceğiz burada belli ki. Ha, abi böyle yerlerde de işte kusura bakmayın arkadaşlar. Bayağı bir bulmaca işi bizi kanırtabilir burada. Aha kanırdık mesela şu anda. Orta kata gidecektim, gidemedim. Yanlış yerden gittim. Şuradan gideceğim. Bir dakika lan. Hmm. Şuradan, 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 buradan, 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 buradan. Evet. Burada ne var? Hiçbir şey. Kuş çıktı. Demek ki ana yol zaten burası değilmiş bakın. Ama nugget çektik bir tane. beş kağıt paramız oldu şimdi. Satarız bunu gelecekte. Komple buradan gidiyorum arkadaşlar. Burada hiçbir işimiz yokmuş meğersem. Buradan da gidiyorum. Şimdi burada demek ki yolumuz böyle bir yerden gidiyormuş arkadaşlar. Burada şu malları alalım. Max Revive aldık. Çok güzel. Para eder bunlar. on kağıt falan para ediyor bunlar arkadaşlar. Zamanına yerine göre. Bu nereye götürüyor? Güzel. Tamam. Buradan devam edeceğiz. Çok güzel. İlerleme kaydettik. Ho-oh'a gelmek üzereyiz arkadaşlar. Amacım Gengar'ı hiç çekmeden hikayeyi burada Ho-oh'u indirebilmek. İnanıyorum ki de indireceğiz. Şurada ne var? Full Restore. Oyun bu arada donatıyor bizi şu anda Ho-Oh savaşı için resmen. Çünkü it gibi zor bir savaş olacak arkadaşlar. Ama biz Golduck'larımızı çektik. Tamam mı? Bu arada bu Golduck'lar... Aa, dur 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 bir dakika. Surf lan surf. Şu Golduck'lara surf öğretelim. Bak surf bilmiyor bebeler, görüyor musun? Abi surfsüz Golduck mı olur kardeşim ya? Sen de surf öğren. Aqua Tail ne ya? Surf öğren kardeşim. Kusura bakma. Tamam. Geldik Kimono Girl'lere. Merhaba. Şimdi ho çağırdı bunlar. Çok büyük kombata giriyoruz arkadaşlar burada. Hazır mıyız? Müzik niye gitti lan? Yapacak bir şey yok. Müzik geliyor arkadaşlar şimdi. bir, iki, üç. Aha. Level kırk beş Ho.
Oo. Şimdi bakın. Burada Earthquake zaten atamayız. Crunch atacağım ama onun yerine Switch de yapabiliyorum bak. Ve mesela şu an Ho-Oh Gyarados'a çok bir şey yapamayacak. Ama bunu mesela Sky Attack falan yapabilir. Neyse bir Allah ne verdiyse bir dalmayı deneyelim mesela. Assurance ile Ho-Oh'a dalıyorum. Waterfall ile Ho-Oh'a dalıyorum. Şu yancı Pokemon'umla da e, bununla da arkadaşlar Hydro Pump atıyorum. Ulan Croco daha hızlıymış ya. Aksiliğe bak. Yanlış iş yaptık. Ah, o savaştan kaçtı. Burning Wind attı. Bizim pokeleri alev mi alacak lan? Eyvah. Hı hı. Bizim pokelerin yanması hiç iyi olmadı yalnız ya. Burada bir iyileştirme yapmamız lazım arkadaşlar. Şimdi burada bu Waterfall bassın. Bunun sırasındayken ise arkadaşlar Burn Heal var mı? Burn Heal'ı Gyarados'a basalım. Croco da kendi kendine Burn Heal bassın. Ulan taktik hiç işe yaramadı ha. Başka bir şey yapmamız lazım belki de. Şimdi Allah ne verdiyse su saldırıları yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Oh, ekstra sensör attı kime? Golduck'a attı. Tamam. Bu yanına yardımcı çağırdı bakın gördüğünüz gibi. Şu aşamada ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Waterfall'u Ho-Oh'a çekmeye devam ediyorum. Bu arkadaş Ho-Oh'a surf yapıyor. Croco'muz da daha doğrusu bak bu da şöyle yapsın. Bir geri gelelim. Croco'yu ön plana almak istiyor muyum ben? Onu düşünüyorum da. Aynen öyle bak. Croco'yu ön plana almak istiyorum. Croco ile switch et diyorum abi. Yok bir dakika. Switch değil. Shift diyorum bak. Croco ile shift et. Croco ile de Earthquake bas Ho-Oh'a diyorum. Biraz saçma bir hamle oldu ama amacım burada şeyi indirmek. Suicune'u indirmek arkadaşlar. Bak Croco Moxie aktive oldu. Neden? Biz kendi Pokemon'umuzu indirdik. O da olsa bizim şeyimiz artıyor arkadaşlar. Oh bizimkine Sacred Fire attı. Güçlü bir saldırı. Uf. Öyle böyle vurmuyor ya. Allah ne verdiyse sen hak ettiğini alacaksın o zaman kardeşim. Bu ne? Buraya bir tane daha Golduck çekiyorum ben arkadaşlar. Şu Golduck'ı geri çekiyorum ben buraya. Dandik Golduck satın aldığımız.
Şimdi bu Waterfall'u Waterfall değil ya. Abi bu Waterfall'u bassın. Bu Earthquake'i bassın. Bu da Surf'ünü bassın. Croco şuradan Moxie'den faydalansın istiyorum. Ho-oh'u iki taksit yeneceğiz arkadaşlar. Şimdi bizim Croco'nun atak artı iki oldu. Atak artı üç oldu arkadaşlar. Croco'muz makine gibi bir şey oldu. Aa, Sacred Fire attı ama be. Allah'ın cezası. Neyse ya. Demek ki böyleymiş arkadaşlar. Gengar'a geleceğiz o zaman. Taktik hata yaptık bir yerlerde ama olsun. Ne oluyor lan? Aha, oyunun sesi gitti. Oo. Niye almıyorum lan ses? Şu an ben hiç oyunun sesini almıyorum. Raikou geldi karşımıza arkadaşlar. Abi Raikou'ya Waterfall, Raikou'ya şey, buna Surf. Buna da Shadow Ball, Ho-oh'a vuralım. Raikou bizim için tehlikeli ya. Oh niye burada gebermiyor? Aha. Ho. Ses gitti lan. Radiant Ho-Oh geldi arkadaşlar. Ses niye gitti yalnız? Combat'ta acayip bir şey oldu ha. Allah Allah. Gengar'a nasıl vuruyorsun oğlum sen öyle ya? Raikou'yu indirmemiz lazım arkadaşlar. Raikou problem çünkü bize. Elektrikle iki x vurabilir. Golduck Surf'ünü attı. Oğlum kendi Gengar'ımızı indirdin ya lan. Surf değil ya. Hydro Pump bilmesi bu yüzden önemliydi işte bu bebelerin. Surf'le biz bu işi yapamayız ya. Ama sağlık olsun. Waterfall'la alalım. Sen ne yapacaksın? Sen de hadi surf yap bakayım. Ne, ne kadar iş görebiliyorsun. Bir görelim bakalım marifetinizi. En çıkabilir piyasaya. Oh, Purification attı. Ne yapacak? Surf de vuruyor. Gyarados'a da vuruyor arkadaşlar. Ama çok vurmuyor. Dalacağım. Direkt düz dalıyorum. Tamam mı? İnşallah patlamamış bu arada şu an. Allah ne verse ben burada ne yapayım acaba? N T'yi alalım. Burada da surf yapalım abi. Ne olmaz. Boşuna pert ettim ya. İyi mi? Ah, taktik hata yaptık ama neyse. Ho savaşında arkadaşlar Golduck'lar bu işi çok kolay çözebilirsiniz. N T'yi de pert ettik. Bu da bize sakat çıkartsın istemiyorum diğer Pokemon'lar. Purification'a susturuyor bu da.
Tamam. Güzel. Hadi Golduck ile level kaç tane Golduck? Bak basit bir Golduck var. Uyduruk bir şey. Ama iş görüyor. Şimdi son hamlemi yapıyorum artık. Burada işi bitiriyorum arkadaşlar. Umuyorum ki problemsiz. Oh, ne topladı? Şey sağladık. Solar Beam sağladık. Çünkü çünkü Golduck'ın Cloud nine ability'si var arkadaşlar. Ve dandik G T L'den satın aldığımız Golduck gördüğünüz gibi e, Ho indirdik arkadaşlar. Çok basit bir şekilde Sacred taşımızı da çektik. Obedience levelimiz de elli beş oldu. Artık değerli arkadaşlar. Artık ulan buradan nasıl gideceğiz aşağı? Ama uçan Pokemon'um yok elimde. Escape atsam atamıyorum. Vallahi ta buradan aşağı kadar gideceğiz belli ki. Yapacak hiçbir şey yok o zaman. Ah, repel aça aça gidelim abi. Ta buradan aşağı kadar gideceğiz. Yalnız bu seste bir problem var. Şu sese bir kontrol ediyorum. Mikrofonu bir aç kapa yapacağım. Deneme. Şimdi iyi, güzel oldu. Ulan keşke bir tane uçan Pokemon'umuz kalsaydı elimizde ya. Buradan maalesef uzun yoldan döneceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi basit bir şekilde üç tane Golduck çektik sadece G T L'den. Tamam mı? Onu da yani toplamda, bu arada Golduck şu an etkinlik var diye çok pahalıdan gidiyor. Ya normalde çok daha ucuz arkadaşlar. Yani iki K'ya, bir K'ya, üç K'ya falan sapır saçma Golduck'lar alırsınız elinize. Hiç şey değil yani. Hydro Pump bilse daha da iyiydi hatta. Ama biz bu haliyle bile e, şey nedir onun adı? Basit bir şekilde çok güzel iş yaptık arkadaşlar. Buradan çıkamıyoruz yalnız. Öyle bir problemimiz var niyeyse. Aşağı kata gidiyoruz. Şu an artık Elite Four kapışmasına hazır mıyız bilmiyorum. Sanırım herhalde artık hikaye bitti arkadaşlar. Ee, bu aşamada. Buradan sonra Elite Four'dayız muhtemelen. Çünkü bütün badge'lerimizi de çektik. Obedience levelimizi de elli beşe aldık. Bakın Johto hikayesindeki benim en zorlandığım yer vaktinde burasıydı arkadaşlar. Bell Tower. Yani çünkü niye? Ya zaten şu aşamada bakın benim Pokemon'lar çakılı halde kırk sekiz. Bunları ben zaten elli beşe kasacağım. Tamam mı? Ee, ama ya şu şey Ho-Oh savaşı çok zor. Hele o Radiant Ho-Oh falan oluyor. Bayağı problem çıkarıyor bebe. Ama gördüğünüz gibi basit bir taktikle üç tane Golduck satın aldım. Cloud nine bilen arkadaşlar.
E, o çok önemli. Hydro Pump ve Cloak na, e, şey Cloud nine bilen Golduck'lar ile bu işi çok kolay kotarıyorsunuz. Bakın bir daha gösteriyorum. Bu tamamen uyduruk kaydırık bir Golduck. Hydro Pump biliyor. Cloud nine ability'sine sahip. Bu ne işe yarıyor? E, hava etkilerini ortadan kaldırıyor. Bakın eğer ben burada Cloud nine bilen Poke çekmesem Ho-Oh direkt tek elde Solar Beam, e, şey, Solar Beam atabiliyor bana. yüz yirmi saldırılık bir çimen saldırısı benim tüm su Pokemon'larımı Ground tip olan e, Croco'mu indirirdi arkadaşlar. Tertemiz ederdi. Tamam mı? Şimdi bakalım hikayede neredeymişiz? Bell Tower'dan Sacred Ash al, Fly to New Bark Town. Artık arkadaşlar buradan gıyın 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 Elite Four'a doğru gidebiliriz. Tohjo Falls'tan Victory Road, Indigo Plateau buraya yardırabiliriz ama o ne zamanın konusu? Başka bir videonun konusu. Niye? Gyarados'um çok yoruldu arkadaşlar. Çok yoruldu. Ben de çok yoruldum. Oh beni yordu. Neredeyse kaybediyorduk. Amacım e, hiç Gengar'ı çekmeden iş yapmakta ama maalesef olmadı. Bir iki yerde ufak taktik hata yaptık. Bir de mikrofon bozuldu orada. Bir dikkatimi dağıttı arkadaşlar. Tamam mı? Seste inşallah bir problem yoktur ama dediğim gibi üç tane dandik Golduck çekiyorsunuz. Bitiyor gidiyor. Hatta biz bunları şimdi satışa da koyalım. Başka bir insan gitsin kullansın. Bunlar benim hiçbir işime yaramayacak saçma sapan Pokemon'lardı arkadaşlar. Ee, bakalım. Hatta bir bakalım lan Golduck'lar kaçtan gidiyor? Golduck. Dandik Golduck'lar. Bak dandik Golduck'lar bile dört kağıt, beş kağıt falan filan. üç, üç bin sekiz yüz seksen sekizden ben bunları gazlayayım. Başka bir insanın işine yarasın hatta, değil mi? İstiflemeye gerek yok sürekli Pokemon'ları. Evet, bunları da hemen satalım arkadaşlar. G T L'den üç bin sekiz yüz seksen sekiz. Başka bir insanın işine yarasın. Bu oyunlarda böyle cimriliğe, pintiliğe gerek yok arkadaşlar. Sadece oyun oynarken cimri oynayın. Kendi adınıza müsrif olmamak için. Şunu biraz daha pahalıdan satıyorum. Hydro Pump biliyor diye beş bin beş yüz elli beşten. Birisinin maksat vatandaşın işi gözüksün. Şimdi şuradaki ben, e, şey Pokemon'larımı alıyorum. E, uçan Pokemon. Artı bunu alayım. Hadi bir de Hazard Setup'ır bunu alalım. Bitsin gitsin böylece. Pokemon'larımızı da fullleyelim. Diyelim ama ben de bir dinleneyim artık burada. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.